Merhaba sevgili üniversite adayları. Şimdi sizlerle Türkiye'nin en köklü ve eski kurumu Bilkent Üniversitesi'nde kısa bir gezintiye çıkacağız. Hadi bizimle gelin. 1986 yılında öğretim hayatına başlayan Bilkent Üniversitesi şu anda hem dünyada hem de Türkiye'de önde gelen üniversitelerin başındadır. Özellikle öğrencilerine sunduğu sınırsız olanaklarla öne çıkan Bilkent Üniversitesi mezunlarıyla da kalitesini kanıtlamıştır.
İyi günler. Adım Gülbettin. Bilkent Üniversitesi'nde geçen sene 3.99 ortalamayla mezun oldum işletme fakültesinden. Bilkent Üniversitesi'nin sağladığı imkanlarla iş bulmayı gerçekten çok kolaylaştırdı. Burada 300 YTL maaşla çalışıyorum. Bilkent Üniversitesi'ne çok teşekkür ederim.
Konuşmaya dal hadi ya. Sil şuraları. İyi sil. Muhabbete dal. Sil. Bir şey ya. Önce muhabbet.
Bilkent Üniversitesi öğrencilerine sunduğu olanakların yanı sıra onlara göstermiş olduğu yurt dışı imkanlarıyla da gene benzersizdir.
Merhaba, benim adım Şadıman Tokgöz. Bilkent'te işletme öğrencisiyim. Bilkent'in sunduğu imkanlarla yurt dışına gidebildim. Gördüğünüz gibi bu 78. yurt. Burası da dışarısı. Bilkent'te bana sunduğu bu imkandan dolayı teşekkür ediyorum.
Bütün bu imkanlarının yanı sıra Bilkent Üniversitesi öğrencilerine kattığı sınırsız deneyim ve bilgiler sayesinde onları hayata en iyi şekilde hazırlamaktadır.
Bilkent benim analitik düşünme yeteneğimi, aynı zamanda nasıl amele gibi çalışılacağını ve acayip çok essay yazmamı geliştirdi. Bu yüzden Bilkent ve camiasına gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Bilkent Üniversitesi öğrencilerinin sadece eğitimiyle değil, onların barınacağı yerlerle de ilgilenmektedir ve bu konuda en iyi hizmeti veren yurtları inşa etmiş bulunmaktadır. Bilkent Üniversitesi'nde yurtlarda hiçbir konfor ve lüksten kaçınılmamıştır. Öğrencilerin rahatlığı ve huzuru için her türlü ihtiyaçları düşünülmüş, onların istekleri doğrultusunda odaları yapılmıştır. Özellikle şu anda görmekte olduğunuz özel yurtlar ve süit odalar sayesinde öğrencilerimizin rahatlığı maksimuma çıkarılmıştır. Bu sayede öğrenciler çalışmalarını en rahat ve en konforlu şekilde yapabilmektedirler.
Ayrıca yurtların en büyük sorunlarından birisi olan hijyen sorunu da Bilkent Üniversitesi yurtlarında kesinlikle yaşanmamaktadır. Ayrıca Bilkent Üniversitesi öğrencileri yurt içerisinde en sıcak arkadaşlıkları kurabilmektedirler.
Abi su.
Ha. Ha.
Üniversitemizin öğrencilerimize sunduğu başka bir olanak da kesinlikle kesilmeyen internetimizdir. Bunların dışında üniversitemizde yabancı dil eğitimi verilmekte olup ana dil İngilizcedir.
Oo, kancım, kancım.
Oh, hello. Hello, how old are you?
What? How are you? How are you?
How are you? Fine you, fine you, and you?
And thank you very much. I am fine too.
Fine too. I am 80 years, maybe.
And what a nice clothes you are.
Yes. Ah, thank you, thank you, and you, yes, you are very, very good you are.
How is your parents?
My parents are graduated from Tekirdağ University.
Oh, very well, very well.
Yes, yes.
And my father is a doctor too.
Yes, where is he, why doctor? I think.
Yes, yes, you are, yes, and no, no, and what is your favorite music?
Yes, yes. My favorite music is blue for and yellow. My yes, yes.
Ah, very good, very good. And
Nice to see you again.
again, okay, hadi see you late, see you today.
Yes, yes, yes. Later.
Hadi, hadi, kiss, kiss, I kiss, hadi, hadi.
Ego, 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 ego. Yes.
Ve işte turumuzun sonu. Evet sevgili üniversite adayları. İnşallah siz de bu güzelim üniversitemize gelir, bizim aramıza katılırsınız. İyi günler.